Kalite prosedürümüzü örnek bir sipariş üzerinden anlatacağız. Sipariş geliyor. Kumaşı hazırlanınca Bursa'daki inspektörümüz kontrol ediyor. Kesime girmeden önce ön üretim toplantısı yapılıyor. Küçük ve büyük bedenlerde birer adetle atölye numunesi pilot niyetine yapılıyor. Buna uygun olarak kesim başlıyor. Banda girerken proses kontrolcü ile beraber kontrollü bir giriş var. Trafik ışıklarını kırmızıdan sarıya veya yeşile döndürerek ilerliyoruz. İnspektörümüz ara kontrol yapıyor. İlk çıkan işlerden final kontrol yapıyor. Band sonunda fabrikanın kontrolü devam ediyor. Üretim numuneleri İstanbul'a kontrol için gönderiliyor. Finişte son kontrol başlıyor. İşler her şey bittiği zaman da inspektörle final kontrol yapılıyor. Sonunda siparişin kapanması ve ikinci kalitelerin elenmesi konusu var. Şimdi siparişimize bakalım. Bir Polonya müşterisi Resort sekiz bin beş yüz yirmi yedi D kodlu çocuk elbisesi açık renk emprime kumaştan yapılıyor. Kontrol faaliyetlerimizi mobil uygulamasıyla derliyoruz. Sipariş raporunda modelin resmi, siparişin bedenleri, adedi, termini, planlamadaki önemli tarihler, gerçekleşmeleri, kesilen, dikilen, paketlenen, tamir edilen, ikinci kaliteye ayrılan, numune verilen, sevk edilen, elde kalan stok adetleri, günlük olay açıklamaları, kumaş ihtiyacı, karşılığında gelen metreler, kumaş kontrol raporu, ara kontrol raporu, final kontrol raporu, ön üretim toplantı notu, atölyenin teknik ve sosyal denetim özet raporu, işin bitiminde ikinci kalite, tamir ve fire oranları, her şey canlı bağlantılarla erişilir halde. Siparişimiz bin yirmi adet altı bedenli Resort firmasına ait çocuk elbise. Bursa'da bir inspektörümüz var. Tecrübeli bir kumaş kontrolcü. Elinde gri skala var. Fabrikalardaki kesimcilerle ortak bir WhatsApp grubundalar. Birbirleriyle haberleşebiliyorlar. Gittiği yerlerde kumaşların rengine, kanat farkına, dönmesine, lotlar arasındaki farklara uygun ya da değil anlamında, görsel hatalarda kaçak var mı, kılçık takılmış mı, hata listesi verebiliyorlar mı, bize kumaş test raporu verebiliyorlar mı gibi konuları takip ediyor. Baktığı toplarda uzunluk açısından da bir teyit mekanizması oluşturuyor. Eğer finali uygunsa okey diye sonuçlandırıyor, değilse red yazıyor. Kararsız kaldığında lot parçaları, kanat parçaları top başları ile beraber İstanbul'a gönderiyor ki bu durumları da sonuçta üç F İstanbul olarak görüyoruz.
Ön üretim toplantısı yapılmış fakat üç temel nokta burada maalesef işaretlenmemiş. Açık renk bir kumaş, emprime, iplik çekiyor ve dolayısıyla kumaş üzerinde çizgiler görünüyor. Bunları sonradan e, defo diye ayırmak zorunda kalıyoruz. İkinci nokta, çok sayıda işaret yeri var. Kalemler uçan kalem diye alınıyor ama bunlar soğuk iklimde Avrupa'ya gittiğinde içindeki mürekkebi geri kusuyor. Bu sefer de müşteriden leke şikayetiyle geri dönüyor. Çocuk ürünü, üstünde düğme var ama atölyede acaba dinamometre var mı? Kayıt formu var mı? doksan Newton'luk çekme kuvvetine göre günlük test etmesi gerektiğini biliyor mu? Bu konulara da maalesef değinilmemiş. Proses raporumuzda banttaki oturma sırasıyla operatörler, operasyonları ve makineler listelenir. Her operatörden proses kontrolcünün her saat beşer tane kontrol etmesi istenir. Baktığı beş taneden kaç tane hata çıktıysa altına yazacak, hata yoksa da boş bırakacak. Çok hata çıkanların trafik ışığını sarıya değiştiriyoruz. Daha sık kontrol ediyoruz. İşi yeniden gösteriyoruz. Gerekiyorsa makine ayarına bakıyoruz. Aynı zamanda makinalara yeni girdiklerinde, eğitim verildiğinden, eğitimden yeni geldiklerinde de trafik ışıklarını sarı istiyoruz. Eğer ki çok hata çıkıyorduysa veya banta yeni bir model girdiyse kırmızı ile başlıyoruz. Proses kontrolcü teker teker her operasyonu uygun buldukça sarıya veya uygunsa yeşile doğru değişiklik yapıyoruz. Ara kontrolde dosya, numune ve aksesuarı kontrol ediyoruz. İşçilik hakkındaki kritikleri dikim talimatına uygunluğu not olarak yazıyoruz. Atölyeciyle mutabakatımız var. Hatalarını da görüyor. Ne yaptığımızı da biliyor. Kaç tane bakmamız gerektiğini de buradan anlıyoruz. bin yetmiş adet madem ki ürün var, her bedenden de üç tane ölçmem gerekiyor. Toplam otuz iki tane ölçmem lazımdı. Bakalım kaç ölçmüşüm. A noktasında gösterildiği gibi boy nereden nereye ölçüleceği Türkçesi İngilizcesi gösterilmiş. Üstünden hata listesine geliyoruz, ölçüm tablosuna. G noktasındayız şimdi. G'deki toleransım yarım ama benim ölçülerim bir çıkmış. Hem eksik ölçüm yapmışım hem de e, hatalı ölçümlerimi göstermemişim. Aslında bu ölçümün sonrasında bu numuneyi ara kontrolü kaldı diye gösterip malları ayıklamalı, temizlemeli, hatanın sebebini bulup düzeltmeliydik. Finişte de tamir kayıtlarımızı tutmamız gerekiyor. Lekeli, defolu, sağlam ayrımı yapıyoruz. Kaydımızı sipariş kapama raporlarına kadar da yansıtıyoruz. Dikimle yakın markajda çalışmak lazım ki hatalar büyümeden düzeltilebilsin.
Son noktaya geldik. Final raporunda hazır ürünü yazıyoruz. Bunu kontrol tablosuyla karşılaştırıp numune sayısını belirledik. Bu majör ve minör bulduğumuz hataları yazdık. Bu tabloya göre geçti kaldı kararını veriyoruz. Ve yine elimizdeki ürün sayısına göre her zamanki tablomuzdan bakarak kaç tane ölçeceğimizi buluyoruz. Bu örnekte de her bedenden üç yerine ikişer tane ölçülmüş, eksik ölçülmüş. G noktasında hala aynı hata devam ediyor. Aslında ara kontrolde bulduğumuz hatayı zamanında düzeltseydik, kök sebebini bulup giderebilseydik hata tekrar etmeyecekti. Finalde de bir sıkıntımız olmayacaktı. Artık sonuna geldik. Kısaca tekrar ediyoruz. Bursa'da kumaşımıza final yaptık. Kumaş fabrikaya geldiğinde çekme dönme testlerini tekrarladık. Gerekiyorduysa tasnif etmeye karar verdik. Çekme dönmeyi İstanbul'a bildirip imalat pastalımız için hazırlık istedik. Ön üretim toplantısını dikime kesime girmeden önce yaptık. Atölye numunesini küçük ve büyük bedenden pilot niyetine yaptık. Böylece kesim onayı alıyoruz. Şimdi proses kontrolcünün nezaretinde adım adım banta giriyoruz. Trafik ışıkları önce kırmızı, iyi yapıyorduysa direkt yeşil, biraz daha düşündürüyorduysa sarıya geçiyor. Böylece banta kontrollü giriş yapıyoruz. Sonrasında üretim numunelerini ayarlıyoruz. İstanbul'a gönderiyoruz. İnspektör ilk ara kontrolünü, ilk çıkan işlerden finalini yapıyor. Bant sonunda kontrolümüz devam ediyor. Varsa bir ölçü problemi, kritik gördüğümüz noktalar için ölçümü burada yapıyoruz. Finish'te son kontrol var. Daha sonra biten mal için inspektörle final kontrol yapıyoruz. En sonunda da siparişin kapaması yapılıyor. Varsa ikinci kaliteleri eleniyor. Kapama raporuyla beraber Çorum merkeze gönderiliyor.